Dediğim gibi buranın bir kültür mirası kabul edilmesi lazım. Galleria Ataköy A V M'nin yıkılmaması lazım. Ee, mimarisi de gerçekten çok hoş. Ee, son yıllarda bildiğim kadarıyla restore de edildi. Yeniden tadilata da girdi. O yüzden şu anki hali çok iyi gözüküyor. Ve burayı büyük yıkmamak lazım. Ee, başka sektörlere de açacak şekilde belki de İstanbul politikası olarak e, özel kültür mirası olarak kabul edilip buranın e, İstanbul'a hizmet edecek şekilde, en azından İstanbulluların anılarını da yok etmeyecek şekilde bir şekilde dizayn et, yeniden bir e, canlandırmaya girmesi gerekir. Şu halde gerçekten çok üzücü. otuz yıllıktan fazla yaşı olan bir A V M burası ve şu an çok sıkıntılı gözüküyor burası. Çünkü bomboş neredeyse. Aktif dükkan sayısı birkaç tane sadece. Buranın bir an önce o yüzden yeniden ele alınması gerekir. Ve buranın e, ülke ekonomisine de, İstanbul ekonomisine de faydayı sağlayacak şekilde bir duruma sokulması gerekir. Burayı yıkıp konut rezidans yapmanın hiçbir esprisi olmaz. Hiçbir güzelliği de olmaz. Çünkü burası gerçekten şu haliyle hala günde yüz binlerce insanı çekecek kadar kaliteli bir yer. Toplu ulaşım konusunda metroyla belki burası desteklenebilir. Zaten Bakırköy İdo metro Bağcılar büyük ihtimalle yakında açılacak. O yüzden oradan buraya da akış olacaktır. İnsan akışı. Ama dükkanların kapatılıp bu hale sokulması ve bunun önüne geçilememesi gerçekten çok üzücü. Bu yüzden büyük ihtimalle burası bir kapanışa ve yıkıma gidiyor gözüküyor. Bunu, bunu engellemek için ise dediğim gibi buranın bir kültür mirası kabul edilmesi lazım. Eğer kültür mirası olarak burası kabul edilirse çok hızlı bir şekilde burası canlandırılabilir korumaya alındıktan sonra. Bilmiyorum burasının sahibi şu anda emlak konut mu, özel bir şirket mi ama şu halde. Evet, burası buz pistinin olduğu alan, yemek bölümü. Benim de yıllar yıllar önce çalıştığım yer. otuz yıl kadar önce. Ve şu hali gerçekten çok üzücü.